Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, bugün Borsa İstanbul'a baktığımızda Borsa İstanbul'da iki tane önemli havadis vardı. Bunlardan bir tanesi Merkez Bankası faiz kararı ve Amerika'dan gelen büyüme verisiydi değerli arkadaşlar. Yani bu iki veri de aslında piyasaya yön verici, piyasa yapıcı veriydi. Şimdi bu verileri değerlendireceğiz. Aynı zamanda tamam, Merkez Bankası ben pas geçmesini bekliyordum. Pas geçti faiz kararında. %50 politika faizini sabit tuttu. Fakat Merkez Bankası TL zorunlu karşılıkların faizini yükseltti. Şimdi bunu da anlatacağız. Yani bu nedir? Bunu da anlatacağız. Aslında politika faizini arttırmadı ama bankalara bir havuç verdi. Bankalara bir havuç verdi ama bankalar bugün düştü. Bugün düştü. Çünkü bankaların ben bilançolarını, yani bugün aslında bankalar için pozitif bir gelişme olmasına rağmen bankaların kötü bilançolarına rağmen yüksek fiyatlandığından dolayı X Bank'ın bugün değer kaybettiğini düşünüyorum. Ancak bu olayları anlatacağız. Büyüme verisi geldi Amerika'dan. O da Fed'le ve faiz indirimiyle ilişkili. Borsa İstanbul'a baktığımızda 9664 ile dip yaptık. 9826 ile zirve yaptık ve 9716 ile kapattık. İşin açıkçası yatayda bir seyir izledik arkadaşlar bugün. Şimdi bugün özellikle ilk başta Merkez Bankası'nı konuşalım arkadaşlar. Merkez Bankası %50 politika faizini bıraktı. Efendim enflasyon %70, %70'e çıkamaz mı bu faiz? %70 enflasyon. Şimdi arkadaşlar, eğer siz politika faizini %70'in üzerine çıkarırsanız, yani bazı şeylerin şeyleri var. Yani negatif yönleri var, pozitif yönleri var. Bunu anlatalım, tercihi size bırakalım. Eğer siz politika faizini %70'in üzerine çıkarırsanız piyasadaki zamları durdurursunuz. Ve piyasada zamlar durur, enflasyonla çok sert bir mücadeleye girersiniz ve sıkı para, aşırı sıkı para politikasına girersiniz. Fakat bu da aşırı sıkı para politikası da piyasayı durdurabilir. Piyasayı öldürebilir. Mal ve hizmet üretimini durdurabilir. Burada bir tercih yapması gerekiyor Merkez Bankası'nın ve maliye politikasının. %50'yi biz yapalım ancak %50'yi yaptıktan sonra gelecek olan ekonomik verileri bir görelim. Eğer enflasyon beklentisinde bozulma görürsek gelecek olan verilerde biz o zaman faiz arttırmaya karar veririz dedi. Çok kötü bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum.
İşte bu noktada Merkez Bankası'nın bir enflasyon beklentisi var yıl sonunda. Bu beklentilerin dışına çıkarsa mermiyi o zaman kullanacak. Yani şu an bütün mermiyi kullanmak istemedi. Peki o zaman enflasyona nasıl mücadele edilir? Arkadaşlar %50 faiz verirsiniz. Enflasyon %70'tir. Aradaki %20'lik fark mal ve hizmet üretimine yansır. Enflasyon neydi? Enflasyon emisyondaki karşılığı olmayan para miktarıydı. Karşılığı olmayan, piyasada dönen mal ve hizmet olarak karşılığı olmayan paranın miktarı enflasyon olarak karşılanır. Bunun işte nedir? Senin verdiğin bir faiz belli. Vermiş olduğun faizi o miktar parayı toplarsın. Aradaki farkı üreticiler mal ve hizmetlerine yansıtır. Yani enflasyon şöyle düşecek. Biraz bizden, biraz Merkez Bankası'ndan. Yani biraz bizden derken mal ve hizmet üreticilerinin zamlarına maruz kalacağız. Ancak eskisi kadar maruz kalmayacağız. Politika faizi %50'de devam edecek. Piyasada çok fazla boğulmayacak. Şirketler, mal ve hizmet üreticileri de mal ve hizmet üretmeye devam edecekler. Peki TL zorunlu karşılıkları neydi? Tamam, Merkez Bankası politika faizini arttırmadı ama TL zorunlu karşılıklara faizini arttırdı. Bu şudur arkadaşlar. Şimdi mesela bu aslında bankalar için bir havuç vermek. Güzel bir şey. Siz 100 bin lirayı bankaya götürür yatırırsınız. 100 bin lirayı bankaya yatırdığınızdan dolayı banka bu paranın tamamını alıp da kredi olarak piyasaya vermez. Çünkü şunu düşünür. Her 4 mudiden, hesap sahibinden bir tanesi belki gelir yapmış olduğu vadeyi bozabilir ve parasını benden geri isteyebilir. 100 bin lirayı ben veririm. Bu 100 bin lirayı 4 parçaya böler, yatırılan parçanın 4 parçaya böler, bir parçasını alır, Merkez Bankası'na teminat olarak yatırır. İşte bankaların Merkez Bankası'na yatırmış olduğu teminat olarak bu miktara zorunlu karşılık denir. Bunu Merkez Bankası bankalara bunu diyor. Zorunlu olarak bu parayı bana getirin diyor. Çünkü neden? Çünkü düşünebiliyor musunuz? Siz bankaya gittiğiniz, yani banka sizden almış olduğu tüm mevduatı kredi olarak piyasaya dağıtır da siz de 2 gün sonra döner. Ya arkadaş ben vazgeçtim, benim bir işim çıktı. Mevduatımı bozuyorum, benim paramı ver dediğinde banka veremiyorum. Senin paranı ben kredi olarak Mehmet'e verdim. Bekleyeceksin 6 ay derse ve bu piyasada fısıltı <laughs> olarak yayılırsa bankalar iflas eder. İşte bankaların gelen mudiyi, mevduatı bozan mudiyi Geri çevirmemesi için zorunlu karşılık yapar. Yani 400, yani her 100 bin liranın 25 bin lirasını, her 4 kişiden alacağı 400 bin liranın 100 bin lirasını Merkez Bankası'nda teminat olarak tutar ki o her 4 kişiden bir tanesi gelip mevduatını bozabilir diye. Ancak banka şunu söyler. Arkadaş ben sana getiriyorum, Merkez Bankası olarak bu parayı veriyorum. Bu paradan bana da bir faiz ver. Çünkü sıfır faiz olur mu? Olmaz. Belli bir faiz var. İşte Merkez Bankası bankaların Merkez Bankası'na götürüp vermiş olduğu bu zorunlu karşılıkların faiz oranını arttırdı. Bu da bankalar için iyi bir olaydı. Ama diyeceksiniz ki Selçuk Bey bankalar düştü. İşte biraz önce anlattığım nedenden dolayı zaten kötü gelen bilançolara rağmen hisseler aşırı fiyatlanmıştı, aşırı satın alındığını düşünüyorum. Şimdi bir de arkadaşlar Amerika'dan büyüme verisi geldi. Amerika, bu çok önemli bir şey. Ne bekleniyordu? 3 aylık büyüme verisi %2,5 bekleniyordu. Gelen veri bir %1,6 geldi. Dün ne dedik? Dün Dimon, JP Morgan'ın CEO'su. Adam ne dedi? Adam dedi ki arkadaşlar belki Amerika'dan iyi veriler geliyor olabilir ama iyi veriler gelmesine rağmen stagflasyon riski Amerika'da var. Güm diye stagflasyona girebiliriz. Buna dikkat edin. İşte bu büyüme verisi bunu söylüyor. 2,5 bekleniyor, 1,6 geliyor. Amerika stop ediyor. Ben ne dedim? Ben hatta şuraya 2 gün önce bir tweet atmıştım. Bence bulursam yayınlayayım. Amerika'nın ta bir ay önce 0,25 baz puan faiz indirmesi gerekiyordu. Powell gereğinden fazla korkak, gereğinden fazla temkinli, gereğinden fazla ihtiyatlı davranıyor. Çok fazla ihtiyatlı davranıyor. Bu kadar davranmaması lazım. İlla ben %3'ün altına inen bir enflasyon göreceğim. Arkadaşlar büyüme verisi geldi. 2,5'tan 1,6 geldi. Çok ciddi bir düşüş bu. Bu faiz indiriminin ihtimalini arttırması gerekiyor. Yani ne zaman arttırır? Bence en kısa sürede arttırması lazım. Ancak baktığımızda şöyle tahminlere Temmuz ayında Amerika'dan bir faiz indirimi gelecek. Ha, faiz indirimi nedir? İşte faiz indirimi dolar musluğunu açacak. Dolar yatırımcıları üzülecek. Faizler inecek. Her 25 baz puan faiz indirilmesi minimum piyasaya 400 milyar dolar, dünya tabii global ölçekten bahsediyorum, doların salınması anlamına geliyor. İşte bunlar o yüzden önemli arkadaşlar. Yani bizim yapmış olduğumuz hikayeye bir adım daha yaklaşıyoruz Fed'in faiz indirmesi hikayesine. Şimdi grafiklere bakalım. Grafiklere baktıktan sonra videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada zaten şöyle bir taban formasyonuna girdiğimiz aşikar. Nedir işte? Şöyle kısaca bakalım. Şurada şöyle bir aşağıda 9645, şöyle yukarıda şuraya getirelim, hemen tak oturtturalım. 9831, böyle bir taban içerisinde hareket ediyoruz. Şimdi burada da baktığımızda hareketli ortalamaya baktığımızda hareketli ortalamanın üstündeyiz. Güzel, zaten taban formasyonuna yakın yerlerde.
Trende baktığımızda trendde de güzeliz. Yani Borsa İstanbul'da bir yükseliş olabilmesi için 9831'in üzerinde en az bir 4 saatlik bir kapanışı görmemiz gerekiyor. Şu an Borsa İstanbul'da herhangi bence teknik olarak önemli bir gelişme yok. Herkese iyi akşamlar dilerim arkadaşlar.